Sizin dengeniz duygusal ve psikolojik bütünlüğünüzde saklı. İki şeye dikkat edeceğiz. Bir, gerek çalışmalarda açılımlarla olsun, gerek yaşam içinden geçerken yaşadığınız tüm ilişkiler ve farkında olduğunuz olmadığınız bu enerji alışverişleriyle olsun, bir şeyin size ait olmadığını, yani aslında sizin bu beden zihin kompleksine ait olmadığını ama bilince ait olduğunun farkındalığı bir. İkincisi de sizin bu beden zihin kompleksinin bir yaşam hakkı olduğunu ve bu yaşamdan geçtiğini ve geçip gittiğinin farkındalığı. Yani bir, ayakların yere sağlam basıyor. Yaşamın farkındalığı, yani bu 3D dünyası dediğimiz madde dünyasındaki yaşamın farkındalığı. İki, daha farklı katmanlarda bilincin yansıması olan bu yaşamın gerçekten sana ait olan ve olmayan sorumluluklarının farkındalığı. O zaman da o hafiflik. İkisi birlikte. Orada da muazzam bir denge. Om Namah Shivaya. Ve bunun farkındalığını kavrayacak, bunu içine akıtacak akıl ve güç ve o bütünlük sende mevcut. Tamam. Om.